Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün arkadaşlar uzun zamandır çekmediğim tiktok sevgili videolarını izleyeceğiz. Bu uzun zaman zarfında yine bir şey değişmedi. Yine sapız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Daha fazla böyle sevgili videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan yeni kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basmayı kesinlikle unutmayın. Yorumda like atarsanız da çok mutlu olurum, çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan, daha fazla beklemeden de biraz sevgili görelim. Biraz gözümüz doysun ya. Lan. Kral. Adam. <laughs>
Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla, Leyla,
Bu nasıl video? Ne oluyor videoda ya? Ne oldu şimdi videoda? Ya şu arkadaki gülme sesi nefret ediyorum ya. Bazı dizilerde falan da oluyor. Komik olmayan sahnelere böyle komikmiş gibi efekt veriyorlar ya. Ulan sevgilin gidiyor, gitsene. Lan ne? Lan oğlum, sevgilini bırakıp nasıl yaparsın lan böyle bir şeyi? Püh sana. Oğlum çocuk iki kız almış gidiyor ya. <laughs> Ne, bu videonun amacı ne şimdi? Evet, reis geldi. Amanda Cerny. Bu kadın çok güzel ya. Ben bir saat boyunca izleyebilirdim dursalar. Kesinlikle abaza değilim. Videoda ne olacak çok merak ediyorum. Vay. Dedi ki ben dedi sana öğretirim, gel buraya dedi, üzülme dedi. Kral kral. Arkadaşlar bu videoda ne oldu? Tamam yani ben artık cringe olmak istemiyorum. Anlamamam normal. TikTok videosu izliyoruz sonuçta ama bu videoda ne oldu? Allah'ım bana anlayış gücü ver ya Rabbim.
Darle alegría y cosa buena. Darle a tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena.
Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey,
Ama şarkı çok güzel değil mi ya? Ne güzel çıktı lan. Ben çeksem maymun gibi çıkardım.
Ya ben bir tanesini anlamak istiyorum artık. Burada da bunu anlatmak istedi demek istiyorum ya. Hiçbir şeyim anlaşılmaz bir videodan. Ne yaman. Ne oluyor oğlum? Ah lan. Nasip olur mu be? Sevdiğim. <laughs> Ne oluyor oğlum videoda ya? Oho. Ah lan. Başka bir kızın vurmasına dayanamadı. Gitti kızı dövdü. Erkek de gitti o kızı dövdü. Sonra o kız gitti diğer kızı dövdü. Sonra kız gitti diğer erkek. Ne oldu videoda? Kız düştü derken harbi fiziken düştü yani. Abi de ne kaslıymış lan. Abi ne yapıyorsun oğlum? Amacın ne? Ya sapık mısınız oğlum ya? Oğlum çocuğu niye dövüyorsun? Ya oğlum videoda ne oluyor ya? Arkadaşlar bu videomuzun challenge'ı videoda bir tane anlamlı video bulmak. Anlamlı bir video bulursanız da aşağı yorumlara yazın. Evet, burada ne demek istiyorsun? Eee, anladım. Bu kız çiçek verdi, sevgilisi geldi, o da hiç tanımıyormuş gibi yaptı. Anladım. Oğlum sevgilinle ilgilen, ilgilensene. Ah lan. İşte bu videoyu anladım arkadaşlar. Videoyu anladım. Burada demek istiyor ki deve diken arkadaşlar, eşeğe de gen yaranır. Bu laf çok ünlü bir laf. Benim lafım. <laughs> Tam olarak onu anlatması demiş. Oğlum yoldan kız geldi aldı götürdü. Ne, ne yapmaya çalışıyorlar? Of be. Of be. Çok güzel duruyor. Herkes bir havalarda videoda. Böyle videolar izledikten sonra benim güven problemim ortaya çıkıyor. Videoda hep bir puşluk, hep bir fitnelik, yani yakın arkadaşının sevgilisiyle öpüşmeler, tutuşmalar. Ya kardeşim biraz dürüst olun ya. <laughs> Ahem. Video çok güzelmiş ya. Taktiğe bak, taktiklere bak.
Ya oğlum var ya, bu erkekler az değil. Vallahi az değil ha.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи.
Erkek ya. Ah lan. Saça baksanıza ya. Şeyin saçı gibi değil mi? Böyle bir tane kuş vardı. Kanatlarını açınca böyle bir şey oluyordu. Ne oğlum bu, bu böyle saçma olur ya. Böyle videoları görünce harbiden üzülüyorum ya. Bir gün mü? Bir gün. Elbet bir gün buluşacağız. Kulağınızı daha fazla kirletmek istemiyorum. Ama güzel videoydu. Keşke ben de böyle video çekebilsem. Bunu ben yapabilirim. Benim ayakkabım da çok kötü kokuyor. Benim, ben yapabilirim bunu. Deneyeceğim.
Ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla.
Sıçış. Bir sıçış hikayesi. Oğlum sevgilim varken niye böyle bir şeyler yapıyorsunuz? Yapmayın. Yapmayın. Yanarsınız. Çocuğun yüzündeki gülümsemeye bak. Tebessüme bak ya. Düşünür. Yakışıklı. Ne oluyor ama? Ha, burada da kızlar. Kız burada da puşluk yaptı.
Nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead. Tell them, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we
Oğlum videoda ne oluyor ya?
tell them I was happy and my heart is broken.
Şu an ne olacağını merak ediyorum.
My scars are open. Tell them what I hoped would be impossible.
Ah Oğlum böyle bir şey yaşamam inşallah bir gün. Yazık lan kıza. Vallahi yazık bak. Üzüldüm. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Sevgili videolarından ziyade yine cringe olduk. Yani sevgili videolarında bile cringe oluyoruz. Sap olduğuma sevindim yani, o derece. Size göre en komik veya en iyi sevgili videosu hangisi? Aşağı yorumlara dakikasını yazabilirsiniz. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan yeni kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basıp bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.